Şimdi köydeki olaylar bazen yanlış canlanıyor.
Evet.
Olmuyor. Şimdi otuz iki kabine mi var Çağırkan'da?
otuz iki kabine.
Soyad olunca otuz iki oluyor.
otuz iki soy isim mi var köyde?
Tabii.
Allah Allah. Hiç benim merak etmediğim, hiç de bu kadar. Ben diyorum ki on on beş tane anca çıkar.
Ben otuz ikiyi biliyorum yani.
otuz ikiyi
İki tanesi göçmen. Biri Kelasan'ın Hacı Kaya soyadı.
Kaya.
Evet.
Bak bunları izleyecekler, ona göre konuş bak ha.
Biri de biri de Celal'ın
Ne oldu, beğenmedin mi?
Hacı Celal'ın şeyi.
He?
Örsüzlerin Haceli.
Kötü köyden gelme.
Niye beğenmedin?
Örsüzlerin Haceli mi diyorsun?
Örsüzlerin değil ya.
E tamam.
Celal var ya Celal.
Celal, Celal, Celal. Kimin Celal ya?
Şeyin oğlu. Ona kimin Celal'di? İşte oraya çıkmıyor.
Aşağı mahalle mi bizim mahallede mi?
Yukarıda ya.
Yukarıda. Örsüzlerin Haceli derler. Bir o var Haceli bildiğim.
Örsüzlerin Hacı'nın şey var ya.
Başka kim var Haceli ya?
Celal diyor, sen Haceli diyorsun.
Celal Hacı, Celal'ın Hacı.
Celal'ın hacı var oğlu Almanya'daydı.
Sarı.
Sarı. O kötü köyden gelme.
Öyle mi?
Tabii ön köy.
Celal Sarı.
Ha, pehlivanlara kalınca Sıdıklı'dan gelenler var. Sait kabinesi Sıdıklı'dan gelme.
Sıdıklı kulpaklı.
He.
Karıştıracaksın, oraya girme.
Oraya öyle tabii, niye?
Değil.
Vallahi öyle.
Sıdıklı'dan gelen bunlar.
Daha geçen akrabası bile aradı.
Kimin?
Sıdıklı'dan.
Hangisi güzel?
Vallahi billahi.
Sıdıklı'dan bizim akrabalar aradı.
He, vallahi sen şeyin o.
Kimmiş ya bizim akraba Sıdıklı'da ya?
Oraya da söyleyeyim dur.
Sıdıklı'nın kulpağından gelmiş.
Dur abi şu Beyrigil, Mikailgil var ya.
He.
Onlar da oradan gelme. Sıdıklı'dan gelme. Kökeni var orada.
Onlar, onlar bizim bizim de ırmağın öte, öte, öte gelindi.
Bu, bu yandan da varmış sizde.
Doğru, tamam kabul ediyorum. Bu yanından mı varmış?
He, Sıdıklı, aşağı Sıdıklı, yukarı Sıdıklı.
Allah. İyi de e, Said Emmim'le, Said Emmim'in dedesiyle e, Mehmet Pehlivan'ın dedesi aynı kardeş. Della'nın baba, Della'nın babası Hacı Bili, Hacı Bili'nin Hacı Memi'den gelme.
Şimdi tamam da şimdi göç o
Yani şimdi onu bir ayrı bir yerden gelince akraba burada birleşmiş oluyorlar.
şimdi göç göç şöyle oluyor bak.
Yanlışlık var.
Doğudan batıya geldiyse bir adam orada tekleme gelmiştir.
Tamam. Gelindi.
Bir yere çoban durmuştur.
Hmm.
Orada kalmıştır. Çünkü gelen adam zaten yeme ekmek parası yok.
Ya ha canlı meydan işte.
He.
Kırşı, oradan buraya nasıl geldik buna?
Suriye'den gelenleri göz önünde. He.
Şimdi varsayım ayrı, gelen bir yörünge ayrı.
Gerçek doğru.
Gerçek şu, iki kardeş gelmiş bizim köye.
Abi şimdi şey varsa şu yani.
İki kardeş.
Şimdi Celal köye çoban gelmiş.
Dikkatini çekerim. He. Tamam, kabul ettik.
Kötüköy'den.
Tamam.
Onun kınasıydı, kızını vermiş ona.
Tamam, onu da kabul ettik.
Bak oradan yerleşmiş.
Ya Çelebi'nin, Çelebi'nin e, İbişlerin, Esen'in babası bizim köye gel, çoban gelmiş.
Hı. Hı. Hı.
Nereden geliyor? Şeyden, E, Çelebi'den.
Çelebi köyünde.
Çelebi'de köyünden geliyor. Mehmet Pehlivan'ın yanında çobanları bunlar.
Tamam.
Mehmet Pehlivan'ın çobanları. Ne oldu bu sefer? Bizim sülalenin içinde kalmış oldu. Ama Hasteli, Said Emmim, ondan sonra Kındırlı Hüseyin, bunlar bunlar hepsi üç kişi, dört.
Şimdi abi o köydeki toplananı sayma sen bak. Esas pehlivanın kökeni üç kişidir. Biri Sıdıklı'da kalır, biri Çağırkan'da kalır, bu ürer. Üremeye bakma sen.
He.
Esas gelene bak sen.
Gelen iki kişi gelmiş.
Şimdi sen çoğaltıyorsun.
Bizim, ay ben sana bir demin birini başta, başta söyledim.
Hı.
Bir, bir, iki kardeş gelmiş, iki kardeş.
Tamam.
Hacı Billah, Hacı Mehmet gelmiş bizim köye. Sıdıklı'nın o tarafından.
Şimdi Gürünlerin Yenice'de akrabası olduğunu kim bilir?
Var.
Evet, şimdi Gürünlerin kökeni şeyde, Yenice'de.
Evet.
Amca çocukları.
Şık, şık, şık ocaklarından gelmek.
Üç kardeşimiz. Biri köyde kalmış, biri bilmem nerede kalmış.
Biliyorum onu ben.
En son biri de şey Yenice'ye gitmiş, oraya yerleşmiş.
Tamam. Tamam.
Ama bu köken üremiş. Şimdi köydeki Gürünleri bir düşün. Kaç hane oldular?
Bak bak. Bir haneden konuşarken öbür haneye karıştırma. Sen dedin ki biraz evvel bizimki iki, yedi kardeşten ikisi bizim oraya geçmiş.
Sizinki de aynı.
Beşi öbür tarafta kalmış.
Mehmet Pehlivan nereden gelme?
Mehmet Pehlivan'ın babası Dellan. Dellan'ın babası Hacı Bili. Hacı Mehmet iki kardeş gelmişler. Dellan'ın babası.
Tamam da yani
Bizim köy dört haneymiş, bizim sülalenin beş hane olmuşlar. Dikkatini çekerim. Bizim sülale beşinci hane köye gelen. Sıdık'ın ırmağın öbür tarafından gelmişler.
Dikkat edersen köyün en iyi yeri bizlerde. Demek ki ilk önce dedem gelmiş o köye.
köyün en iyi yeri sizde değil. Siz çete olduğunuz için oraya
Tabii.
Çete mete, işimize gelirse köyün bekçisiydi.
dağılır. Nerede? Git. Doğru yeğenim sen bundan al.
Çırgan, Çırgan köyün bekçisi kimdi?
Bunlar cin deresinden getirirlerdi, orada yillerdi. Şu kadar penceresi vardı. elli elli pencere.
Konuşma, bir deldir, deldirme bana.
Bu hırsız köken yani. Sen onu geçeceğim.
<laughs>
Daha paramın yeterinden başka yer mi yoktu da? Niye aşağı düzeye yerleşmedin?
Sırtını kayaya vermiş.
Var diye saklanma yeri.
Saklanmışlar mı oraya?
Sırtını kayaya vermiş, saklama yeri tabii. Doğru, gerçeğini kabul etmek lazım oğlum.
Şimdi bak e,
Sote yani.
Sota yeri tabii.
eski, şimdi böyle konuşuyor musun?
Oradan geçilmez dışarı, dar boğaz.
Oralar gerçekten şimdi açığa yerleşemez o tip adam.
Gelen, aşağıdan geleni görüyorsun. Oradan geleni de görüyorsun. Tam kuyuya vermişler. Ama niçin gelindiği bilinmiyor.
Ya şimdi şimdi orayı orada hiç ev olmadığını düşünsen orada bir yazı ilk yerleşim
Hı, tamam.
Yayla tepesi ya.
halini ilk yerleşim halini düşün.
Tamam. Hı.
Oralar çayır çimen, dağın eteğinde su var.
Ee, hı, tamam. Tamam.
Ondan sonra o en güzel yere yerleşmişler.
Ee, e, tamam kaleden göç. Kalenin göçü ne edecek?
Kalenin göçü ayrı.
Esas Çağırkan'ın yerleşimi kale. Gelişimiz ora.
İşte de, yani dedemgil köyün ilk yerleşen insanlarından köye bence.
Ondan sonra yukarıya göçmüş.
İlk gelenlerden bir, bak en son beşinci, pardon beşinci gelen şeyler, e, Sevindirler.
İlk üç beşin içindedir demek.
Hacı neydi onun adı?
Sevindirler biliyorum. Nazirgil ya.
Nazirgil, Nazir Bağgil.
Korkut.
Ha, onlar gelmişler.
Esas Korkut geliyordu. Mahmut Çavuş.
Onlar sonradan gelmişler bizim köye.
Vurallayın, Vurallayın neyin oluyor senin?
Bizim köye onlar sonradan gelmişler.
Bak Çaylı Uşağı'nın yeri. Bizim yerimiz köyün en iyi yeri ama.
Vural benim akrabam ya.
Dağın eteği o zamanı düşünsene.
Babamın böylesi. <laughs> Benim kaynım
Böyle
Yayla
olur.
çayır çimen.
aşağıda,
Tabii ondan sonra önünde
Onun amcasının kızı var
çayın önünde.
önünden su geçiyor.
bende.
En güzel o zamana göre yer o zaman.
Evet, evet, evet.
Ha şimdi sen Şey yapıyor.
Şu an şu anda bütün Çağırganlar seni dinliyorlar.
Yok o sorun değil yani.
Sen sen ne?
Ya dinlesin, Veli'nin korkusu yok Veli.
Dinlesinler de. O
Keşke Çığırgan'da Veli gibi erkek bir adam olsa.
şimdi sen çağır.
Sözüne sadık.
Yok, buradan hemşerilerimize söylemek istediğin bir mesaj
Baba baba. Ben söylüyorum.
Ha
var mı?
Lafımı çekmeden söylüyorum.
şimdi yok.
Dedikodu bilmez bak, müsaade et. Dedikodu bilmez. Birinin hakkısını atmaz. Bak. Birinin arkasından kancıkça konuşmaz.
Yok, bir bir mesaj.
Şimdi
Erkekçe konuşur bu adam.
Bir mesaj.
yani me, me, Çağırgan'daki mesaj ne olabilir?
Çağırganlara bir mesaj istiyorum.
Bak bugün cenazemiz var. Hazırlık yapıyoruz. Zayıf olduğumuz burada zaten açığa çıktı. Organize olamadık.
Tabii canım.
Yani bu yönce çok zayıfız.
Evet.
Gösteriş hastası çok var bizde.
Evet, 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 evet maalesef.
Yani bunlar çok iyi bir şey değil. Keşke hep şurada bak İstanbul'da yüz yirmi haneyiz. yüz yirmi haneden on beş kişi bir araya gelemedik.
yüz yirmi hane.
altmış güneşli de var, altmış güneşli de var.
yüz yirmi hane. Ahmet Emre rahmetlinin dediği gibi doğru.
Nerede bunlar? Şu, yani şu anda tutkun olmadığımız meydanda yani.
Tabii canım.
Yani bu görünen bir şey.
Bir dernek olsaydı daha farklı.
Dernek olsaydı da şimdi Ankara'dan bir cenaze gidiyor köye. yirmi otuz arabayla gidiyor. İstanbul'da daha toplanamadık yani. Organize olamadık. Bu çok
Maalesef.
Organize yapılmadı.
yani yer yok, yurt yok, mekan yok.
Derneğin yeri yok. Dernek yok. Derneğin yeri var gene de zaten.
Yani bir de maddi güç çok isteyen bir şehir burası, uzak bir şey. Yani benim diyen kişi burada
Şimdi yüz yirmi hanenin bu toplumda derneği olmuş olsa, adam başı yirmi lira verse, gitmese bile, bak adam başı otuz lira verse, gitmese bile bu organize, bu işi kaldırır.
Hmm.
Ama organize yapıp oturup bunları toplayacak, konuşacak kimse yok. Baş ön çekecek kimse yok.
ya, yaptık, başaramadık yani.
Baş, bunda bir eksiklik var.
Şu numarayı yazıyor.
Eksik, eksiklik var. Eksiklik olmasa yaz, yapalım, tamamlanırdı en azından.
Şimdi orada ver, gel, gelen var. Onu yazdın mı? Resul dayı yazdın mı?
Burada to- toplantı oluyor.
Yok. Ben para aldığını yazdım, geleni kayıt alacağız.
Tamam
Öyle yapacağız.
Öyle mi?
olsun diyor. Dışarı
Şimdi gelen
Hı.
çıkınca kimse yanaşmıyor.
Resul dayı gelirse şimdi ben gideceğim.
Yanaşmaz çünkü
Sen numarayı ver bana.
Şimdi görüştüğümüz numara şu: sıfır iki yüz on iki.
bir anda söylediği, bir anda sonra sözü.
Terk edeli ceylan şu bizim dağı, ne laleler açtı ne sümbül bitti. Bozuk viran oldu gönlümün bağı, ne güller açıldı ne bülbül öttü. Yaralı ceylanım kimler incitti, kimler incitti. Yaralı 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 ceylan, sensin bu dağların meralı ceylan.
Bilirim bir bahtı karalı ceylan, avcılar atıp da vuralı ceylan. Avcılar elinde yaralı ceylan, al kuzumu ceylan, gel bizim dağa. Sensin güneş gözlüm, gül bizim bağ, gül bizim bağ. Yaralı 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 ceylan, sensin bu dağların meralı ceylan. Zalim avcılara ben ne söyleyeyim, herkesi kendine havale eyleyeyim. Sen olmazsan bu dağları neyleyeyim? Çekinme ceylanım, gel bu garipten. Bir emanetim var, al bu garipten, al bu garipten. Yaralı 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 ceylan, sensin bu gönül meralı ceylan. Yaralı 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 ceylan, sensin bu dağların.